Arkadaşlar birkaç günlüğüne evde yoktuk. Şalter atıyor ve dolap berbat halde leş gibi kokuyor. Bütün her şey bozulmuş. Bakın şöyle sildim. Limon koydum, karbonat koydum. Hiçbir şekilde koku geçmedi. Bakın tertemiz silmeme rağmen o koku geçmedi. Leş gibi kokuyor. Size şöyle göstereyim. Şunu keşfettim. Bunun arkasında sanırım atık su gider mi artık? Atık su bir şeyleri varmış. Kendimce buraları vidalarla açmaya çalıştım. Şöyle açıyorum. Şöyle açtığım zaman tabii ki fişi çekiyorsunuz bunları yaparken. Yoksa çarpılırsınız. Bunları tek tek çıkarıyorum. Yani o kadar çok vida var ki. Tek tek çıkarıyorum arkadaşlar. Başka vida şurada var. <clears throat> Yıldız tornavida ile bunları söküyoruz. Evet. Bakın şöyle arkasını açtım. Arkasını açtığımda bunun şöyle baktığımız zaman şu motor arkadaşlar zaten. Ama ben şu hazne arkadaşlar. Sanırım şu. Bakın bura dolmuş. İğrenç şekilde dolmuş. Bunu nasıl çıkaracağız? Şimdi buradan temizlik yapacağız. Pervanesi var. Arkadaşlar atık su yeri. Evet burası. Yani şöyle baktığınızda şöyle bakın içine aşırı pis bir su birikmiş. Bu kokuyor arkadaşlar. Kokan bu. Bunu temizleyeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.